Life is life, that's life. Sing a song of life. life. His life is life, that's life. Everything is Life is life. The skin is the protective wrapping of the human body, a first line of defense against invasion by germs. But the skin does much more than protect; it also helps the body to breathe, keep a stable temperature, and to. The mikroilaclar, ısı düzenler aynı zamanda pek çok zehirli madde'nin vücuttan atılmasını sağlar. İnsan derisinin kalınlığı sadece bir ya da 2 milimetre'dir. Yani çok ince şeydir. Merhaba, ben deniz sıradan bir mikrobum. Biz mikroplar karşımızda engel ne olursa olsun aşmasını biliriz. Koruyucu deri, yani dış deri, epidermis. Ter bezlerinin nasıl çalıştığına bakın. İşte, bir ter bezi sonunda aktif hale geldi. Mikropların işi gerçekten zor. Size soruyorum, mikrop olmak kolay bir iş midir? Bu gördüğünüz deri tabakasının ilk katmanı. Yaklaşık çeyrek milimetre kalınlığında bir tabaka, dibe doğru kalınlığı yarım milimetreye ulaşıyor. İşte epidermisin ortaya çıktığı. <gülüyor> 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 Bırakın, geldi. Bırakın, Merakın Hey, çok eğlenceli hey. değil mi? Hey, hey, dur. Hey, ben tırmanacağım. Çekil. Hey, hey, hey. Ha, ne işte oluyor? Başladım. Sen ne yaptın diyor tamam, Gel aşağı, evet, gel. Hadi gel hey, aşağı. Hey, Hey çocuklar ben aa, aa, aa! İşte geldik hey! Şuradaki de nedir? Oh! Evet çocuklar, işte siz de görüyorsunuz. Epidermisi sarı. Bak bir, bir şey çünkü her önce 20 gün içinde yeni bir başkasına bırakıyor. Pekala çocuklar! Henüz dinlenmeyi hak etmediniz. Hücrelerin ihtiyacı olan oksijeni bir an önce yerine ulaştırmak zorundasınız. Daha sonra dinlenirsiniz, hadi bak. Ee, size gelince profesör, neden çocukları güzel bir dağıtım turuna çıkarmıyorsunuz? Bu çok ee, iyi fikir. Hayatım. ...ne kadar güzel bir teniniz var. <laughs> şuna bakar mısın? Şuraya, bak. şuraya bakın. Ay. Görüyor musunuz? Ama onbaşı bu haksızlık değil mi? Şu güneş banyosu yapan hücrelere bakın... ...işçiler büyük bir gayretle çalışırken... ...onlar dinleniyorlar. Evet bu haksızlık değil mi? Hı, hemen sonuç çıkarıyorsunuz... ...çalışmıyor gibi görünebilirler ama... ...emin olun düşündüğünüz gibi değil... İnanın bana çocuklar! Evet, kesinlikle haklısınız onbaşı. Bizi eleştirmek kolay. Bütün gün burada yatıyorsunuz. Son derece tehlikeli ultraviyole ışınlarına maruz kalıyoruz. Kendimizi düşünmüyoruz. Deriyi bronz bir rengi dönüştürerek güneş yanıklarından koruyoruz. Aynı zamanda D vitamini ile kemikler için gerekli kalsiyum üretiyoruz. Bizden daha fazla çalışan başka bir hücre var mıdır acaba? <laughs> hadi gidelim izleyin beni çocuklar. Sen bugüne kadar gördüğüm en güzel algı versin hayatım. uyan artık dostum uyan uyan hadi bakayım uyan. İşte geldik çocuklar. Yüzeyin bir milimetre altına kadar uzanan ikinci deri katmanı. Epidermis arkamızda kaldı artık. Dermis tabakasındayız. Burada pek çok iş yapılıyor. Şu sinir uçlarına bir bakın çocuklar. Bundan milyonlarca olmalı. Acaba her yerde sayıları aynı e, mı? sana söylediklerimi unutmuş olmalısın çocuğum. Sana daha önce de söylemiştim. Ellerle yüzde daha fazla sinir ucu bulunur. Bu da derinin bu kesimlerini daha hassas yapar. Hatırladın mı şimdi? Profesör bu çiçekler nedir efendim? Hepsi de farklı işler için evrim geçirmiş özel sinir uçları hayatım. Bazıları sıcağa, bazıları soğuğa, bazıları da basınca karşı duyarlıdırlar. Örneğin şurada gördüklerini hafif bir basınca karşı çok duyarlıdırlar. Şimdi anladın mı çocuğum? Ya. Olduğun yerde kal, merak etme, merak etme. Sadece... Kaçlarla... Hayır, yavrum bu... Bu deprem olmalı değil mi? Hayır yavrum bu deprem değil Sadece otomatik bir kas hareketiydi Galiba bugün bazı ziyaretçiler var Gelin size göstereyim onları oh. ah, ah. ah, ah. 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 ah, Tamam korkmayın çocuklar Bunlar zararsızdır うん。Mm hmm. mm hmm. oh. vücudu ısıtmak için bu kılı yukarı çekiyorum. Hayattaki tek işim de bu. Umarım rahatsız etmiyorumdur çünkü bu işi bitirmek zorundayım çocuklar. Ama bu çekme işinden pek hoşlandığımı söyleyemeyeceğim. Gerçekten son derece yorucu bir iş. Ama son derece faydalı bir iş yapıyorsun dostum. Soğuğa karşı vücudu uyarıyorsun. Hayvanlar soğuğa karşı tüylerini kabartırken insanlar da bunun yerine vücutlarındaki kılları dikleştiriyorlar. <laughs> bir başka deyişle kasları uyarıcı bir görev <laughs> istiyor. İki işten de hoşlandığımı söyleyemem. ...Isıtma mühendisi denmesini tercih ederim. Isıtma mühendisi! Aha, hoş geldin! İşte geldi çocuklar, burası Dermis'in tam orta noktası. Yüzey 1 milimetre altında bulunuyoruz. İtalyan bahçesine hoş geldiniz. Ay, İtalya, İtalya'yı seviyorum... ...Sıcak, renkli ve melodik. <laughs> ama İtalya'nın keyfini çıkarmadan önce Almanya'ya doğru kısa bir yolculuk yapalım çocuklar yürüyün. Ne? <laughs> ya, burası çok soğuk. <laughs> Burası Krasin hücresi soğuk sensörlerinden biri. Ve kendini son derece ciddi alan Hala soğuk oyunu oynuyor öyle değil mi Kral? Hala şaka yapıyorsun ha ben çok çalışan bir hücreyim. Bu saçmalıklara ayıracak zamanım falan yok. Ey hakaret etmek istemedim Klaus. Hepimiz çok çalıştığını Sadece fazla çalışıyorsun hepsi bu. Ne? Cihem cihem. Ha, profesör, hala iş başında evet, mısınız? Evet canım, erken emeklilik bana göre bir iş değil çocuğum. <laughs> Merhaba profesör. Ah metro, hala alarmda mısınız? Evet, bugün için etrafın sıkıcı ve sessiz olduğunu söyleyebilirim. <laughs> profesör, sizi çok iyi gördüm. sağlıklı sayılırım, Evet tabi benim yaşımda biri için. Ee, sizin burada ne işiniz var? Aa, her zamanki rutin işler, siz de bilirsiniz. İnsan vücudunu hafif almayın çocuklar, her zaman sıra dışı şeyler olabilir çocuğu. Hoşçakalın profesör, şimdi beyin bölgesine gitmemiz gerekiyor. Hoşçakalın. zaman İtalya'dan söz etseniz dalıp gidiyorsunuz profesör. Acaba neden? Lütfen söyleyin bana. E çünkü çocuklar der misin? pek çok katmanı İtalyan doktorlar tarafından keşfedilmiştir. Bundan 300 yıl önce İtalyan doktor Malpighi'yi <laughs> al yuvarlara <keşfede gülüyor> isim koymuştur. Bir başka İtalyan kaşif çiçekler kadar güzel özel kan hücrelerini keşfetmiştir. Bazı keşifler de şunlardır. <laughs> Rufi, e, Pacini, Pacini, çocuklar gülmeyin. Evet profesör e Şimdi demek istediğimi anladın mı globin <laughs> Uzak durun Rufini ısı sensörü <gülüyor> <gülüyor> Aa, Çok <laughs> sıcak çok, çok Kendisi soğuk yağsın <laughs> tam zıddı bir sensördür İşte karşınızda Golge alıcısı Onların görevi yumuşak basınçları algılamaktır Bakın, nasıl tepki veriyorlar. Gördünüz mü çocuğum? Ah, muhteşem şeyler! Çok güzel! Henüz <laughs> en güzeli görmediniz çocuklar. E şimdi yüzeyin iki milimetre altındayız çocuklar. Hypodermis! Da affedersiniz profesör şunu ne Bu sıradan bir yağ dokusu hayatım sinir ve kan hücreleri için koruyucu bir görev üstlenmiştir. Deri ile kas arasındaki katmanda yer Ve insan vücudunun yakıt ihtiyacını karşılar. Acil bir durumda gerekli olan enerjiyi sağlar. Aynı zamanda insan bir yere oturduğunda rahat etmesini de sağlar. Böylece oturduğunda herhangi bir yere ağrımaz. Hepsi de muhteşem şeyler profesör. Ee, Pacini, sert basınçları algılayan bir başka sensör. Size güzel olduğunu söylememiş miydim? <laughs> evet. Maalesef bugün burada kalamayız. Girelim. <laughs> i̇şte ter bezlerine geldik. Bakın, bir ter damlası ter bezinde üretildikten sonra yüzeye çıkmaya hazırlanıyor. Ter damlaları vücuttaki zehirli atıkların dışarı atılmasını ve vücudun serinlemesini sağlar. Sayıları yaklaşık 3 milyon kadardır. 3 milyon mu? Evet. <laughs> bu bir kıl. Yani durun, hareket ediyor. <laughs> galiba yüzeyle bir şeyle temas etmiş bir şey olmalı. Maalesef bu şekilde görünmesinden pek hoşlanmadım. Çocuklar, hadi gidelim, yürü! Dışarıda bir şeyler oluyor galiba. Sanırım kas görevini yapamıyor. Ben gidiyorum, bir bakacağım. <laughs> kas dokusu olamaz, daha karmaşık bir şeye benziyor. Sakın bir rüzgar olmasın. Belki de onbaşıdır, bugün deri pek havalanmadı biliyorsun. Hayır binbaşı, bakın paçini bir şey keşfettim. Haklısın, gidelim. devam edin, bekleme yapmayın. Hadi yürüyün bakayım, hadi devam edin. Bugün bir sepet el bombası aldım hayatım. Sen ne dersin, güzel mi? Hayır, ne oluyor hayır, <laughs> hayır, yapma, dur! Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Alarm! B bölgesinde acil durum. Alarm! Bir şey bizi vücuttan emmeye çalışıyor. Size sesleniyorum. Durum çok acil. Binbaşı Peter duyuyor musunuz? Lütfen cevap verin. Anlaşıldı mı? Alarm! Alarm! Ne? Alarm bizi kurtarın. Seni gayet net bir şekilde duyuyoruz, em başı. Biz ...sivrisinekler sinekler yine antijen salgılamışlar. Buraya zamanında geldiğimiz iyi oldu. Sivri sinek antijenlerine karşı bütün deneyimli anafelle göreve çağırıyorum. Lütfen bir an önce B24 bölgesine gelin. Size sesleniyorum. Tamam. Sinir hücreleri acı mesajı veriyorlar. Neler oluyor? Neden yanıt vermiyorlar? Hiçbir şey anlamadım. Metro neler oluyor sana cevap vermeni emrediyorum. Bunu açıklayacak zamanım yok. Bırak ben halledeyim Peter. Metro kendine hakim ol. Az önce onbaşı Jumbo'dan acil yardım mesajı aldık ama yerini bilmiyoruz. Bize sen söyle lütfen. Aa pekala pekala. Bir sivrisinek az önce milyonlarca antijeni vücuda şırınga etti. Şu an B24 bölgesindeki kan akışını hızlandırmış durumdalar. Ben binbaşı Peter. ...bütün lenf gemileri derhal B-24 bölgesine doğru yola çıksın. Ah! Oh, Bir deniz! Hayır! Ah! Oh. Metro! Metro, çabuk ol! Ajenet! Metro! Artık sakin olabilirsiniz çünkü biz geldik çocuklar! Bu tür durumlarla baş etmesini biliyoruz. Daha önce de üstesinden gelmiştik. Pekala çocuklar, savaş konumuna geçiyoruz! <laughs> Ama Metro, kendine hakim ol biraz! Alerjik bir reaksiyon başlatma oralarda! Onlara karşı sayıları gerçekten çok az! İlave destek gerek! Sayıları çok az, farkında mısın? Bunlarla savaşamazlar bu kadar sayıyla! İlave destek geldi onbaşı! Çocuklar hadi gidelim. Derinin sıradan bir savunma mekanizmasını görüyorsunuz çocuklar Saldırganları yenmek için Bütün savunma araçları kullanılıyor Anti hücreler onları öldürüyor İstemin hücresi onları kimyasal yolla yok ediyor Ve bu problem kısa zamanda çözülüyor İşte çocuklar A -a. Gerçekten çok iyi çalıştınız çocuklar Zehir kontrol altına alındı. Geriye sadece birkaç yaralı ücret kaldı. <laughs> Buradan nereye gideceğiz onbaşı? Yeni askerler sizi götürmek için gelecekler. Birazdan burada olurlar. Ay Profesör Globus'u gördün mü? Arka taraftaydı. Gidip bakalım. Sorgulus neredi? Tam karşında duruyor çocuğum. Tam karşında duruyor. <gülüyor> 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 Yine şu pis sivrisinekler beni ısırdılar. Buna inanamıyorum. Bakın ne buldum. Beni izleyin. Hadi peşimden gelin. Evet, devam ediyoruz. Profesör, profesör. Bu hayatımda gördüğüm en güzel evet, şey. Evet, çok güzel değil mi çocuğum? Bütün bu organlar acıya karşı tepki verirler. Sert ya da yumuşak basınca sıcak ya da soğuğa karşı tepki gösterirler. Ve elde edilen bilgiler sinirler aracılığıyla doğrudan beyni iletilir. Bir sinyalin beyni ulaşması saniyenin yüzde biri kadar bir zaman Bakın şuna bakın beni dışarıdan çizilmiş. Bu da enfeksiyona neden olmuş tabii ki. Görüyorsunuz değil mi çocuğum? Ya. <laughs> <laughs> Ayyyy! Ayyy! Ay çok ağır! Ayy görevli sadece tek bir yoruk kaldı. Orayı da kapatmamız gerekiyor. Her zamanki gibi. Ben de vururum. Sakıncası yoksa girebilir miyim? Hadi. Bak Bak tamam çocuklar, biz bunu hallederiz. <laughs> Strapi, antimikrob sabuncular adına konuşuyorum. Burada durum son derece acil. İlave destek gönderin. Anlaşıldı mı? Tamam. Ee. Hadi çocuklar, gidelim. ...savaşı kazanacak gibi görünüyorlar... ...umarım ilave destek zamanında varır... ...ah... ...sonunda... ...evet işte geldik... ...dördünüz mü... ...korkarım bu kadarı yeterli olmaz... ...evet bence de öyle metro... ...şu an boşta olan sadece biz varız... ...birlikte halletmek zorundayız... ...hadi gidelim... Biz dönene kadar siz direnin metro. Ilave güçlerle geri geleceğiz merak etme. Bu mikroplar beni kızdırmaya başladılar. Hmm. kadar savaşacağımızı gösterelim. Aa, Oksijen damlacıkları kurtulduk. Hadi gidelim çocuklar. Kimyasal yardım sayesinde bu işten çok kolay kurtulduk. Aa! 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 Gördüğünüz gibi derinin tek görevi insan vücudunu örtmek değildir çocuklar. Biri karmaşık bir yapıdır. Organ and a large one, making up about 7% of your body. The skin draws one third of the blood circulation. It has three layers: hypodermis, dermis, and epidermis. Together, they keep our bodies comfortable, clean, and healthy.